Merhaba arkadaşlar. Bu sefer uçağımız A beş C Çin ağacında yer alan bir premium uçak. Pakistan Hava Yolu, pardon, Pakistan'a ait. Ee, yani bu güzel bir uçak. Bakalım biz neler yapacağız. Evet. Gazı verelim ve yola koyulalım. Bu yirmi beş bile bizi bastı geçti yalnız. Yani ivmelenmesi yerde iyi değil. Bazı uçaklar biliyorsunuz yardıra yardıra giderler. MiG on dokuz P T onun B R S dokuz nokta üç diye hatırlıyorum. Hafifçe bir hapsayır olmuşa benziyor. Zero yirmi beş K zaten B R S on, on nokta üç hatta değil mi? Evet. Güzelce hapsayır olmuş. Neyse artık elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ortalık MiG yirmi bir kaynıyor bu arada. Görüyorsunuz. Onlara elinde her yönden hedefi bulunan E K altmışlar ve altmışlar var. Bizde Matra beş yüz elliler yani. Ee, ve de fark ettiyseniz bombam var. dört tane yedi yüz elli, yani üç bin libre ya da başka bir işte bir buçuk ton yaklaşık bomba taşıyorum. Yani amaç burada boş dönmemek ve ikincisi iki tane, e, havadan havaya füzeyle de kendimi korumaya başlıyorum. Eğer hedefi bulur da bombaları iyi değerlendirirsem kalan iki füzeyle de, e, uçak avlamaya çalışacağım. Yani hiç olmazsa bir tanesini bile tuttursak bir tane bir tanedir. Hızımız görüyorsunuz ses hızına ulaşamadı bile. Yani tam sınırdayız. Ama kanatlar nasıl titriyor görüyorsunuz. Bu sol taraftaki hedefe doğru hızla yaklaşıyorum. Önde benim görebildiğim kadarıyla benden başka oraya giden yok gibi görünüyor ama karşıdan bir Harrier koştura koştura geliyor bana doğru. Neyse ki orada bir MiG yirmi bir vardı. Ona mı saldırdı? Ona saldırmıştır. Ben şimdi bomba... Hop, evet. O adam bana oradan kesin füze fırladı ama fırlatabilmesi için çok uzaktayım ve herhalde bu benim yanıma. Evet, bombalarımızı atalım. Üstü yok edemeyeceğiz ama Evet, şöyle bir kaçmaya devam edelim. Eyvah. Of. İşte bu kontrol kaybı çok kötü bir şey. Çin ağacında olduğum için oradaki mürettebatımın durumu hiç iyi değil. Dolayısıyla böyle sıkıntılı şeyler yaşıyorum. Yani kontrol kaybı. Sıkıntım da bu bu arada. Benim sol, kan sol kanadımda ciddi bir yaralanma oldu. Görüyorsunuz kırmızı gösteriyor. Umarım kanat kopmaz. Yani neredeyse kopacaktı demek ki. Yani sert ivme vesaire yapma şansım yok. Benim bir an evvel gidip arkamda biri mi var? Ha, arkadaş şey vuruyor. Neyse benim peşimi bıraktılar en azından da bir şey. Şimdi ben yardıra yardıra bir gideyim. Kendimi tamir ettireyim. Umarım bu arada birileri daha gelip beni öldürmeye kalkmaz. Bakın havada R, MiG yirmide R altmış var. Evet, takımlardaki eşitlik fena sayılmaz. Ya, aşağı yukarı maç ortada şimdi. Son sürat gidiyorum ama bakın uçak eğik farkındayız. Sola yatık vaziyette uçuyoruz. Bunun sebebi işte kanattaki yara. Şu oyunda bu görsel olayını tam istedikleri gibi çözemediler bence. Yani bazen yaralar çok güzel görünüyor ama şu anda bizim o yara, yani bu ekrandaki uçağın şeyinde gösterildiği kadar görünmüyor. Evet, neyse korumalı havalimanımıza geldik. Biliyorsunuz yanda korumasızdan geçiyorum. Ee, eski videoların birinde başıma gelen e, bir olaydan sonra artık asla korumasız havalimanı dışında bir yere inmeye kalkmıyorum. Acı bir deneyimim olmuştu. En azından burada bir korumanız var. Yani burada da saldırıyorlar ama olsun. En azından canına susamışlar saldırıyor. Evet, hala çok hızlıyız yalnız. Hava frenleri tam istediğim gibi iş görmüyor. Allah'tan buradaki pistler uzun. Yerlerde. Evet, başarıyla indik. Paraşüt de açıldı. Paraşütler de aklınızda olsun. üç yüz üç yüz elli kilometre uçağına göre değişiyor. Aşağı yukarı orada giriyorlar. Paraşüt açılmadan bu tür bir uçağı indirmek gerçekten zor. Neyse, başarıyla indik. Burada yarım dakika bekleyeceğiz şimdi. Şu ana kadar sadece bomba atabildik. Oradan bir puanımız var. Bir vuramadık. Canımızı da zor kurtardık.
Millet tabii bir şeyler vurmaya devam ediyor. Yani sanki, e, sanki karşı takım biraz daha iyiymiş gibi görünüyor. Evet, tamirimiz bitti. Tekrar verelim gazı, devam edelim. bir, iki, dört. dörde üç. dörde üç. Hmm. Biz bir kişi öndeyiz ama yani o maç ortada. Bazen bakıyorsun adamlar siz dörtsünüz onlar iki, A diyorsun bitiriyoruz ama o iki kişi taş gibi gidiyor. Tek tek sizi alıyorlar ve kaybediyorsunuz. Umarım bu sefer öyle bir şey olmaz. Biri daha gitti onlardan. Bire düştüler galiba. Ama dediğim gibi bir bile olsa bir, pardon ikiye düşmüşler. Dörde iki. Fena bir rakam değil ama işte F beş var orada. F beş ve F yüz dört ikisi de tehlikeli uçaklar. Bizde ben varım. Bir de MiG yirmi biri görüyorum şu anda. Su yirmi beş gerçi onlar da güzel. E, Su yirmi beşlerle de kendinizi rahat koruyabiliyorsunuz ama işte o kadar. Bu iki arkadaş bana fena yaklaştı yalnız. Burnumun dibine geldiler. yüz dört koşu koşu nereye gidiyor ya? Duramadım. Duramadım. Bak büyük hata bence bu yaptım ama neyse. Yine kontrolü kaybettim ya. Sinir oluyorum bu olaya ya. Allah Allah. Tabii ben kontrolü geri aldım bilmem ne yaptım diyene kadar F yüz dört basmış gitmiş nereye gitti. Şimdi ben tekrar güvenli havalimanımın olduğu yerlere geleyim de en azından buradaki takım arkadaşlarım olmadan bir maceraya atılmayayım. Bütün hepimiz buradayız. Dördümüz de buradayız şu anda. Ama F yüz dört nerede? Bir kayıpta bir F yüz dört var. Bunun üstüne çıkabilecek miyim? O F yüz dörtte bir Sparrow olabilir yalnız. Bu da yaptığımda risk şu anda ama o üç bin, bir buçuk tonluk bomba da beni fazla şey yapıyor. Kasıyor. beş bin aslında iyi çıktı ama yani gene de değil mi? Roket gibi gidiyoruz. Bak çıktık bulutların üstüne. Evet, altı bin metreye tırmandık. Takdir ettim yani uçağın performansı. Çok hızlı ve çok hızlanabilen bir uçak değil ama e, şeyini nasıl diyeyim, yukarı çıkarkenki ataletini tutabildi. Kaybetmedi kendisi. Bulutların altına.
Acaba neredeler? F beş C canı sıkılmış. Evet, o kırmızıların olduğu bir yerlerde olmalı. Çünkü birisini avladı. Yani üçe ikiyiz. Pardon, dörde ikiyiz. Ama bir F yüz dört, biri de F beş. Yani sağlam uçaklar onlar. Maçı alamayabiliriz yani. Belli olmaz. Orada MiG M yirmi bir yazıyor. MiG yirmi bir var herhalde. Sağ alt. Karşı takımda olmadığına göre benim takım arkadaşım söylüyor. Evet, F beş orada aşağıda avlanmakla meşgul. Acaba F yüz dört nerede? Yine gözden kayboldu. Ben bulutların üstünde olduğum için göremiyorum onu. Orada da bir tane bot var. Bu botlara da böyle, e, şey yapmak iyi olmuyor. Bir kere bunlara böyle fazla dikkatimi vermiştim. Beni avlayıverdiler. Yani bu da size şunu, e, e, söylesin. Düşmandan, e, botlara bakanlar olursa gidin avlayın onları. Of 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 of. Eyvah eyvah. Az daha yapışıyorduk yani. Tabii yine kaybedeceğiz ve kaybettik. Yine kaybettik. Tabii enerjimizi de kaybettik dönüyoruz derken ama yapmayın, e, yapılması kötü dediğim şey ben yapıyorum. Ama ne yapayım? O yüzden boşamayız. Evet, bir tane de bot bulmuş olduk. Hiç yoktan iyidir. Bir bot bir bot. Heh, F yüz dördümüz orada. F yüz dört ile MiG yirmi bir kapışıyorlar. Ben de o arada ikinci füzemi de attım. Füzem müzem kalmadı. Hop, bir bot daha avladık. O da güzel. Bir bot gitti. Şu bomba işimizi halledelim. Tek. Ama F beş geldi bile. Ama bak korkusunda. O neydi öyle bir şey gibi. Evet, fazla çok mermim de yok. Ama iyi kaçıyor. F beşler, C'ler çok güzel uçaklar var. Böyle bombaları attım mecburen.
Tam güzel manevra yapıyor. Yeni yine kontrolü kaybettik. Bu da benim muhtemelen sonum olacak şimdi. Ben kontrol sağlayana kadar o benim önüme... Aha. Vurdum adamı, düşürdüm ya. İnanamıyorum. Ufacık bir şey e, isabet kaydettim sanıyordum. O onun düşmesine neden oldu. Ama büyük bir ihtimalle o şöyle oldu. Ben onu hafif yaraladım ama o kontrolü kaybetti. Çok fazla çünkü şey yapıyordu. Artistlik yapıyordu. Benim bombalarıma mal oldu yalnız. Bombalarımı atamamış oldu. Evet, F yüz dördü hallettiler. Böylece bir leş, iki tane botu indirdik. Biraz da yerüstü vurduk. Böyle bitirdik yani maçı. Evet. Başka bir maçta görüşmek üzere. Sizi skor tablosuyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.